Yenibosna semtinde bulunan Avrupa Yakası Posta Güvercini Sevenler ve Yetiştirenler Derneği'nin düzenlemiş olduğu yarış döneminin ilk etabı olan bu İzmit hazırlık yarışı kuşların salınmasına mütakip başlayacak. elliden fazla kuşçunun katıldığı iki bin dolaylarında yarışçı posta güvercini salım noktasında ve geri sayım başladı.
Aç savcı.
Bu havadan alınmış temsili kayıtlarda da görüldüğü gibi yarışçı posta güvercinleri hızlı uçarlar. Saatte ortalama altmış dört ila seksen kilometre arası sürat yaparlar. Salım yerinin koordinatı ile yarışan her posta güvercini yetiştiricisinin kümesinin koordinatı bellidir. Yarışan her posta güvercini yetiştiricisinin kümesinin bulunduğu nokta ile başlangıç noktası olan salım yerine uzaklığı aynı değildir. Kümes yeri farkından dolayı bazı kuşlar diğerlerinden fazla uçmak zorunda kalır. Bu yüzden ortalama sürati en hızlı olan güvercin kazanır. Salım noktası İzmit ile İstanbul Yenibosna beş yoldaki Faruk Özyörük'ün kümesi arasındaki karayolu mesafesi yüz yirmi bir kilometre. Kuşlar uçarak geldikleri için havayolu mesafesi daha kısa. O da yaklaşık doksan sekiz kilometre olarak hesaplanmış. Kuşlar salındıktan sonra yetiştiricilere cep telefonları vasıtasıyla kuşların bırakılma zamanı bildirilir. Bunu öğrenen kuşçular aşağı yukarı kuşların ne zaman evde olacaklarını tahmin ederler ve çatılarda heyecan daha da artar. Yarışmaya katılmış olan posta güvercininin eve en süratli şekilde gelmiş ve evin etrafında uçuyor yahut dama konmuş olması bir şey ifade etmez. Onu tescilleyecek olan antene basması, bacağındaki çipin anten tarafından taranması ve saat tarafından okunmasıdır. Bu sebeple Faruk Özyörük, yarışçıları hoş karşılamak maksadıyla yarışmaya vermediği damızlık ve yavrulardan açık renkli olanları kümesin ön bölümüne koyuyor ve cezbetmesi açısından anten üzerine mısır taneleri bırakıyor.
Telefon görüşmeleri bu işin en heyecanlı kısımlarından. Kuşların gelmelerine yakın telefon trafiği iyice artıyor. Kuşlar küme halinde şehre girdikleri için salım yerine daha yakın olan kuşçular aranarak kuşların en son nerede görüldükleri, kuş basan varsa hangi dakikada bastığı gibi sorular soruluyor. Posta güvercini yarışçılığında basmak kelimesi kuşun ayağını antene koyması ve saatin okuması demek. Ve en önemli an gelip çattı. Yarışa verilen kuşların ilk kümesi eve döndü. Antene ayağını basan ilk kuş kümesin birinciliğiyle birlikte yarışın birinciliğini de kapabilir.
Gel gel.
Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, oku hadi.
Gel gel gel.
Oku hadi.
Allah.
Okudu.
Heh.
Bu okumadı.
Okudu okudu.
İşte okumadı.
Gene sokumadı.
Bir tane okumadı.
Nereden geliyor çıkıyor bu kuşlar Ersin? Baksana yağmur gibi yağdılar ya. Bak işte bak. Ön grup şeyin yavrusu ya.
Ön grup geldi.
İlk, ilk kuş o başladı. yüz doksan üç yirmi beş
Gel gel. Gel.
Bak üstte de gitti okudu.
Okudun değil mi?
Okudu okudu.
Daha acıkmamışlar ha.
Vallahi ama.
Vallahi hiç öyle bir saldırdıkları yok yeme. Gel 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 gel.
Alo.
Gel gel gel.
Yağmur gibi damlıyor vallahi, yağmur yağmur. Kol orada oğlum, kol orada, kol orada.
Gel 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 gel.
<laughs>
Hadi gel gel. Oo nasıl geliyor bak. Gel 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 gel.
Klasman yapması çok önemli. Mesela üç bin beş yüz tane kuş geldiyse üç yüz elli tane kuşa kadar klasman var.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
O üç yüz elli tane kuşun içine ne kadar kuş fazla sokarsan o kadar klasmanın yüksek olmuş olur. En fazla yarım saat geçmez toplanacak hepsi.
Gel gel. Gel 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 gel.
Kısa mesafe.
Yarışa verilen posta güvercinlerinin büyük bir bölümü eve döndü. Faruk Özyörük, antrenör Erhan Omurtağ'ın programı ile yarış taktiği gereği yarışçılara otuz altı saat boyunca yem verilmedi. Kuş ve benzeri hayvanlar yedikleri yemleri önce kursaklarında biriktirirler. Sonrasında taneleri öğütmek için taşlık adı verilen öğütücü midelere de sahiptirler. Tahıllarla birlikte taş ve mineral yemeleri de gerekir.
Güvercinler gagalarını bir kamış gibi kullanarak suyu içlerine çekerek içerler. Bu özellik diğer kuşlardan daha fazla su kaynaklarını kullanabilmelerini de beraberinde getirir. Bunlar ağaç gövdelerindeki yarıklar, kayalar arasındaki çatlaklar ve küçük su birikintileri olabilir.
Kaç basmışsın? sıfır altı. He.
Yarışmaya katılmış kuşçular birbirlerini telefonla arayarak kimin birinci olduğunu aşağı yukarı tahmin etmek için kümese birinci gelen kuşların dakika ve saniyelerini öğrenirler.
Tamam. Saniye kaç senin? Benim dokuz. altı.
Sona kalan yarışçı güvercinler antene basmayarak vakit kaybetmelerinin yanı sıra listeye giremeyerek bundan sonraki yarışlarını kapsayacak olan klasman derecelerini kötüleştirirler.
İlyas kırk altı mı ne basmış ya?
Helal olsun lan İlyas.
Gider ya.
Posta güvercini yarışçılığında dakika almak vermek tabiri yarışan kümesler arası mesafe yani yer farkından doğan zamanı ifade eder.
Yani
İlyas'ın vereceği bir, bir, bir buçuk dakika kaldı.
ben de öyle diyorum. En fazla iki dakika veririm.
Evet.
Onlar aramızda dört dakika var. Ben ona kadar vermem.
Mümkün.
Yani yirmide belki yedi sekiz tane kuş alabilir benim.
Yarışmanın ilk üç kuşu kupa ve para ile ödüllendirilirken ilk yirmiye başarı belgesi verilir. Civardaki kuşçu arkadaşlar birbirlerini ziyarete giderler ve yarış gününün yorumları yapılır.
O alabilir, Abdullah alabilir, Sefaköy alabilir.
Kaç? elli bir ise Abdullah abi alır o zaman iki dakika. İnşallah ya, hayırlısı kim alırsa.
Çay içiyor mu çay?
Büyük ihtimalle kupa sende gözüküyor.
Gönül ben alayım diyor ama ben alamazsam Faruk abi alsın. <laughs>
Güvercinler yarıştan geldikten sonra yetiştiriciler kendilerine ait olan güvercin saatlerini derneğe götürürler. Saatlerin hafızalarında biriktirdiği güvercinlerin geliş zaman kayıtları dernekte bilgisayar sistemine nakledilir. Bütün saatler derneğe gelip bilgisayar ortamına veriler aktarıldıktan sonra yarış sonuç listesi ortaya çıkar. Dernek daha önceki yıllarda yapılmış yarışlarda kazanılmış kupalarla dolu.
Yarış döneminin ilk adımı İzmit hazırlık yarışının sonuçları belli oldu. Yarışa kayıtlı iki bin dolaylarında güvercinin ilk dört yüz elli biri listede yer tutabilmiş ve otuz yedi yetiştirici kendi ismini listede görebilme başarısı sergilemiş. Faruk Özyörük'ün güvercinleri yarışın birinciliğiyle birlikte ilk yirmide on bir yer tutmuş. İlk yirmiye giren kuşlar başarı belgesi alırken ilk üç kupa ve para ile ödüllendirilir. Faruk Özyörük'ün daha önceki yıllarda almış olduğu başarı belgelerinin bir kısmı. Yarışın birincisi şampiyonluk unvanını kazanır. Bunun anlatılması kolay ancak yapılması çok güç. Hatırlayacağımız gibi Faruk Özyörük'ün kuşları yarıştan hızlıca küme halinde gelip toplu şekilde kümese girmişlerdi. Hal böyle olunca ilk yirmide on bir kuş yer tutma başarısı gösterdi. Ancak ikincilik ve üçüncülük kaçtı. Kümese ilk giren bir milyon dokuz bin üç yüz yirmi beş numaralı kuşla ayağını ikinci basan bir milyon dokuz bin üç yüz iki numaralı kuş arasına başka yetiştiricilerin kuşları girdi ve onlar ikinciliği ve üçüncülüğü kazanmış oldu. Şampiyon sabah saat sekizi kırk dokuz geçe ve altıncı saniyesinde ayağını basarken yarışın ikincisi saat sekizi kırk sekiz geçe ve onuncu saniyesinde basmış. İlk bakışta listede yanlışlık var gibi gözükse de bu mesele kümes yeri farkından doğan zamanı gösteriyor. Kimi kümesler salım yerine daha yakın olduğu için o kümesin kuşları daha az uçar. Kümesler arası koordinat farkları ölçülmüş ve sisteme kayıtlıdır. Yetiştiricilerin isimlerinin solundaki H ve C harfleri kuşların cinslerini gösterir. Posta güvercini yarışlarında dişiler erkeklere göre daha başarılıdır. Posta güvercini yarışlarına engel olmayacak şekilde bir hava durumu varsa yarış dönemi boyunca her hafta sonu yarış yapılır. Güvercinler pazar günü yarıştan döndükleri için pazartesi günü istirahatliler. Ama gelecek yarışa hazırlanmak için sabah ve akşam olmak üzere günde iki sefer toplu şekilde idman uçumu yaparlar.
Yarışan posta güvercini yetiştiricileri kuşlarını disiplinli bir eğitime tabi tutarlar. yüz otuz sekiz yarışçı posta güvercini idman uçumundan sonra bir dakikadan kısa bir süre içinde kümese giriyor.